Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuzun babasıyla birlikte çektirdiği en özel fotoğraflardan hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ve muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını paylaştığım en güzel ve en özel karelerin devamını izlemek istiyorsanız Dizi Haber kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.